Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Şimdi dünyayı tahkir edenler, küçümseyenler dört sınıftır. Birincisi ehli marifettir. Allah'ı bilenler, tanıyanlardır ki Cenab-ı Hakk'ın marifetine, Yüce Allah'ın bilinmesine, tanınmasına ve muhabbet ve ibadetine ve sevgi ve kulluğuna set çektiği, engel olduğu için tahkir eder, küçümser, değersiz bulur. İkincisi, ehli ahirettir. Ahireti için çalışanlar, ahiret hayatını temel alanlardır ki, ya dünyanın zaruri, zorunlu, mecburi işleri onları ameli uhreviden, ahiret işinden men ettiği, uzaklaştırdığı için veyahut şuhut derecesinde, gözle görme derecesinde imanla cennetin kemalat ve mehasinine, cennetin mükemmellik ve güzelliklerine nispeten oranla dünyayı çirkin görür. Evet, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a güzel bir adam nispet edilse, güzel bir adam Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la karşılaştırılsa yine çirkin göründüğü gibi, dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini, dünyanın ne kadar değerli, kıymetli güzellikleri varsa, cennetin mehasinine nispet edilse, cennetin güzellikleriyle karşılaştırılsa hiç hükmündedir, yok gibidir. Üçüncüsü, dünyayı tahkir eder, dünyayı küçümser, değersiz görür. Çünkü eline geçmez. Çünkü dünyayı, dünyalığı elde edemez. Şu tahkir, şu küçümseme dünyanın nefretinden gelmiyor. Dünyanın nefretinden ileri gelmiyor. Muhabbetinden, dünyanın sevgisinden ileri geliyor. Dördüncüsü, dünyayı tahkir eder, dünyayı küçümser, dünyayı değersiz görür. Zira çünkü dünya eline geçiyor fakat durmuyor, elinde kalmıyor, gidiyor. O da kızıyor. Teselli bulmak için, kendini avutmak için tahkir eder, dünyayı küçümser. Pistir der. Şu tahkir, şu küçümseme, değersiz görme ise o da dünyanın muhabbetinden, dünya sevgisinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir, kabul edilebilir, geçerli küçümseme odur ki, hubbu ahiretten ve marifetullah'ın muhabbetinden, ahiret sevgisinden ve Allah'ı bilmenin, tanımanın sevgisinden ileri gelir. Demek makbul tahkir kabul edilebilir, geçerli Kabul edilebilir küçümseme evvelki iki kısımdır. Önceki iki kısımdır. Birinci ve ikinci kısımlardır. Cenab-ı Hak bizi onlardan yapsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Peygamberlerin efendisi hürmetine dualarımızı kabul buyur Rabbim.